Evet, Kol köyündeyiz. Kol köyünde de bayağı gurbetçiler gelmiş, ev yapmışlar. Bakın buraya tepeye yapmış. Çok güzel. Güzel bir yer. Evet arkadaşlar, burada hükümdar abimiz var. Bu da su kanalı açıyor burada. Kendisi de ev yapmayı düşünüyor inşallah. Şu yukarıda yapacakmış. Bursa'da araba yatağında oturuyor kendisi. Abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, teşekkürler. Hoş safa geldin.
Eline sağlık, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Çektiğin güzel yerleri böyle tanıtıyorsun. Bizim için de iyi oluyor. Bakıyoruz, görüyoruz, hasret gideriyoruz. Allah senden razı olsun.
Senden de abi teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gölün bu tarafını aldım şu an videoya. Şu taraf, bu tepeye bir şey diyordular ama ismini unuttum ben şu an. Şu tepeye. Cami Mahallesi diyorlar buraya zaten.
Cami Mahallesi.
He.
Orası Cami Mahallesi.
İkinci videomda şu tarafı çekeceğim şimdi.
Orayı da o tepe dediğin ufak yer. O tepe dediğin orası Kızılbayır derler buraya. Kızılbayır mevki.
Evet, Kızılbayır mevkiini çektik. Şimdi Kısagil'in tarafı çekeceğiz. Hoşça kalın. İkinci videoda görüşmek üzere.